Ee, Ayşegül ve Eren e, burada mısınız?
Buradayız.
Hoş geldiniz sizler de.
Buradayız.
Ee, şimdi sunumunuzu paylaşmanızı rica edeceğim. Şimdi Aydın'dayız. Ayşegül ve Eren bizlere sunum yapacak. Evet, ben sözü sizlere bırakıyorum.
Sayın Bilim Kurulu üyelerim, kıymetli dinleyiciler, hepiniz sunumumuza hoş geldiniz. Bugün birlikte tekstil sanayisindeki nanoteknoloji kullanımını inceleyeceğiz.
E, bugünkü gidişatımız nanoteknoloji ve tekstil uygulamaları, tekstil nanoteknolojik uygulamaların sınıflandırılması, tekstil sanayinde nanomateryaller, sonuç, öneriler ve tartışma şeklinde olacak. <coughs> Dünyadaki hızlı gelişim ve değişimler insanların daha konforlu ve pratik bir hayat yaşamalarını sağlar. E, bu yenilikler minimum efor ve maksimum verim alma yönünde hızlı ilerlemektedir. Bilim dünyasındaki yerini de daha çok yeni almış olmasına rağmen nanoteknoloji bu ilerlemelerde zirve rolü oynamaktadır. Biz nanoteknolojinin genel anlamıyla maddelerin nano boyutta mühendisliğinin yapılarak ortaya çıkan yeni özelliklerin yardımıyla multifonksiyonlu, fiziksel, kimyasal ve mekanik açıdan geliştirilmiş yeni malzemelerin üretimi olarak tanımlayabiliriz. Richard Feynman'ın ilk kez bin dokuz yüz elli dokuz yılında yaptığı There is Plenty of Room at the Bottom isimli konuşmasıyla ortaya atılmış ve günümüze kadar trilyon dolar pazar seviyesine gelecek boyutta geliştirilmiştir.
Biz maddeleri nano ölçekte gözlemlediğimizde normal boyutlarından daha farklı ve daha işlevsel özellikler sergilediklerini çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Örneğin makro ölçekte kırılgan olan maddelerin daha şekil verilebilir hale gelmeleri küçüldükçe ya da küçüldükçe yine mekanik, kimyasal, optik gibi birçok davranışlarının gelişimi burada örnek olarak verebilir.
E, maddeleri nano boyuta indirmek için iki temel yaklaşım bulunmaktadır. Bunlar yukarıdan aşağıya yaklaşım ve aşağıdan yukarıya yaklaşımlarıdır. Yukarıdan aşağıya yaklaşımında malzemeler fiziksel, kimyasal ve diğer enerji türleri kullanılarak nano boyuta indirilmektedir. Aşağıdan yukarıya yaklaşımında ise molekül ve atom yapıdaki haldeki yapıları e, biz birleştirerek ve düzenleyerek istediğimiz şekilde e, bir materyal üretimi söz konusudur. Aşağıdan yukarıya yaklaşımı ile üretilmiş nanomateryaller daha kararlı yapıda oldukları için daha yaygın olarak kullanılmaktadır.
Artık evet, klasik tekstil önceki değişikliklerinden daha farklı, köklü bir gelişimi bekler olmuştur. Bu nokta aslında tekstil endüstrisi ve nanoteknolojinin bir kesişim noktasıdır. Durumu daha iyi anlayabilmek için sürecimizin nasıl ilerlediğini, hangi işlemlerden geçtiğimizi ve kullandığımız malzemelerin niteliklerini çok iyi bilmemiz gerekiyor tabii ki. Bu tekstilde nanoteknolojik uygulamaların ana süreci genel olarak iki temel başlık altında incelenebilir.
Birincisi nanomalzemelerin lif veya kumaş yüzeylerine işlenmesidir. Nanoteknolojinin tekstil alanındaki ilk uygulamaları çeşitli nanomateryallerin kumaş yüzeylerine entegrasyon sonucunda oluşmuştur. Fakat hangi metot kullanılırsa kullanılsın, kumaş yüzeyine kaplama olarak yapılan bu e, nanoteknolojik uygulamamız e, kumaş ile yeteri güçlükte e, nanomateryalin bağ oluşturamamasından kaynaklı olarak diğer yöntem oranla daha düşük bir e, dayanıklılık söz konusudur. Bu da çeşitli problemlere yol açmıştır. Çözüm ise ikinci yöntemimize saklıdır.
İkinci yöntem ise nanokompozitlerde gördüğümüz gibi nanomalzemelerin lifli maddenin içine gömülmesi olarak söylenebilir. Kaplama işlemi istenen sonuçları vermemesi üzerine yeni bir yöntem olarak çıktı karşımıza. Dolayısıyla nanotekstil malzemelerin üretimine başlandı. Önceki yöntem oranla daha çok tercih edilen bir yöntem ve ilk olarak seksenli yıllarda üretilmeye başlandı. Dolayısıyla çok yeni ve çok gelişmekte olan bir teknoloji. Biz kompozitleri çok bileşenli malzeme olarak tanımlıyoruz ve bu kompozitlerin en az bir fazının yüz nanometrenin altında bulunması, ayrıca basitçe e, nano dolgu parçacıklarının matris içerisinde dağıtılması sonucu nanokompozit dediğimiz maddeler oluşuyor. Böylece tekstil malzemelerinin çok fonksiyonlu hale getirilmesi, sahip oldukları niteliklerini geliştirmesi amaçlanıyor.
Evet, Eren'in de dediği gibi nanodolguların içerisine dağıtıldığı ortama biz matris adı veriyoruz. Peki tekstil sanayisinde biz bu matrisi neye göre seçiyoruz? Bizim daha çok tercih ettiğimiz e, matris türü polimer bazlı matrisler. E, bunun tercih edilmesinin ana sebebi ise bize işleme süresince kolaylıklar sağlamaları. Yani düşük yoğunlukları, fiziksel davranışları ve esnek yapıları ve bunun yanı sıra da bize e, sağladığı e, üstün özelliklere kıyasla fazlasıyla ekonomik olmalarından kaynaklandığı söylenebilir.
Nanokompozit üretiminde kullanılan başlıca iki malzemenin matris ve nanomateryal olduğunu söyledik. Matrisin ne olduğuna ve tekstil sanayisinin durumuna da açıklık getirdikten sonra artık asıl elemanımız olan nanokompozit üretiminde kullanılan nanodolguları açıklamamız gerekiyor. Nanokompozitlerde kullanılan bu dolgu maddelerine nanoparçacık diyebiliriz. Nanoparçacıklar küçük boyutlarına ve bu üründe kapladıkları alanların çok az olmasına rağmen gerçekten çok büyük değişimler yaratıyor ürünün kişiliğinde ve çok büyük avantaj elde etmemizi sağlıyor.
E, nanomateryal deyince aklımıza ilk gelen ve gözde olan nanomateryallerimizden e, nanolifleri açıklayalım biraz da. E, nanolifler en basit haliyle yarım mikrondan az, elli ve üç yüz nanometre arasında değişen lifler olarak tanımlayabiliriz. Genel olarak nanoliflerin bir saç telinin binde biri kalınlığında olduğu görülmektedir. Yani bu epey küçük, küçük olan çaplarından dolayı da yüzey bölü hacim ve yüzey bölü kütle oranları oldukça yüksektir. Ve bu sebeple de nanoliflerin mekanik e, nitelikleri gelişmiştir ve molekül oryantasyonları da en üst seviyededir. Nanoliflerin sağladığı yararlar arasında bariyer kumaş özelliğinde artış, hava direnci ve nefes alabilirlik gibi diğer özelliklerde gelişme olarak sıralayabiliriz. Biz nanolifleri ilaç taşınımından kozmetiğe kadar geniş bir yelpazede kullanabiliyoruz. Peki bu nanolifleri nasıl üretiyoruz? Nanolif üretim yöntemleri arasında elektrospinning, melt blowing, fibrilizasyon ve bikomponent gibi yöntemleri sayabiliriz. Fakat bunlar arasında en çok kullanılan ve en güvenilir olan yöntem elektrospinning yöntemi.
Elektrospinning yönteminde ilk adımımız polimer çözeltisi ya da eriyik, bu maddeye göre değişebilir. Bu maddenin yüksek bir gerilim ile yüklenmesidir. Neden? Neden böyle bir şey yapıyoruz? Çünkü bu işlem sayesinde polimer karşı tarafta bulunan zıt yüklenmiş ya da topraklanmış yüzeye doğru akabilir hale gelmesini sağlayacaktır. Bu elektriksel çekim yeterli e, mertebeye ulaştığı zaman bu iğnedeki polimer damlacı Taylor konisi dediğimiz bir şekil alır. Ardından ilerlemeye başlar. Bir süre sonra baktığımızda toplayıcı yüzeyde nanoliflerin birikmiş olduğunu görebilir olacağız.
E, üretim maliyetinin ve süresinin az olması gibi önemli avantajların yanında tabii ki bu yöntemin de bazı dezavantajları bulunmakta. Yüksek bir gerilime ihtiyaç duyulması, çözelti kullanımına ilişkin sınırlar ve düşük üretilebilirlik yöntemi kısıtlıyor gibi gözükse de bu eksikliklerle birlikte pozitif yönler de göz önünde bulundurulduğunda teknik hala e, kullanıma açıktır.
Şimdi karbon nanotüplere geçelim. En basit haliyle biz bir nanometreden küçük çaplı içi boş silindirlere nanotüp diyoruz. Ama elbette nanotüp denince aklımıza ilk olarak karbon nanotüpler geliyor. Neden? Çünkü biz karbon nanotüplerin çelikten yüz kat daha dayanıklı olduklarını biliyoruz ve karbon nanotüpler şimdilik gerilmeye dayanıklı en sağlam malzeme unvanını içinde bulunduruyor ki bu çok önemli. Ve biz karbon nanotüpleri genel olarak içi boş bir boru görünümündeki greft olarak tanımlayabiliriz. Dediğimiz gibi çok e, olağanüstü kuvvet, termal denge ve iletkenlik sergiliyorlar. Kumaşta sergiledikleri özellikleri de ekranda görebilirsiniz.
E, elmas nanomateryallere gelirsek ise patlama, lazer ablasyon ve bilyalı üretme teknikleriyle sentezlenebilirler. Olağanüstü mekanik, termal ve optik ve elektrik özellik, elektriksel özellikleri beraberinde getirmektedirler. E, sunumda görüldüğü gibi gerilmeye karşı dayanıklı kumaş üretiminde, aşınma direnci ve termal dengeye gerektiren kumaşların üretiminde sıklıkla karşılaşıyoruz.
Nanokiller ise doğal inorganik minerallerin nano hallerinden oluşan bir sınıf. Isıya, kimyasallara, elektriğe, U V ışınlarına dayanıklı nanokiller aynı zamanda Young ve bükülgenlik dediğimiz modüllerinin yüksek olduğu parçacıklardan. Tüm bu özelliklerin yanında gördüğünüz gibi uygulandıkları kumaşlarda süper hidrofobiklik, antibakteriyellik, geç taşırlık gibi çok önemli nitelikleri de sergilemelerini sağlıyorlar.
E, metal nanomateryaller hakkında ise şu anki en e, popüler metal nanomateryallerimiz paladyum, altın, gümüş, çinko oksit, bakır iki oksit ve özellikle titanyum dioksittir. E, yine sunumda da görüldüğü gibi U V koruma, kendi kendini temizleyebilen kumaş üretiminde, fotokatalitik, optik ve antiseptik özelliği, özellik sergileyen kumaşlarda ve süper hidrofobik kumaş üretiminde kullanılmakta.
Son olarak da biyobaz nanomateryaller. Diğer parçacıklarımıza göre daha yeni, iyi huylu ve çevreci nanomateryaller olarak karşımıza çıkıyor. Gün geçtikçe e, tekstil endüstrisi içinde bulunmak üzere birçok alanda gelişim gösteriyorlar ki görüyorsunuz kumaşta nasıl ser-, özellikler sergilediklerini. Bu nanomateryalin içerisinde biz nişasta, soya proteini, kazein, kolajen gibi çok fazla materyal sayabiliriz ama en verimli ikisi ise daha çok önümüze çıkıyor: selüloz ve kitosan.
E, nanoteknolojik uygulamaların tekstil endüstrisine getirdiği yenilikler ve yararlar e, mutlaktır ki birçok probleme çözüm olmuştur. Ve nanoteknoloji sayesinde makro boyutta elde edilemeyen veya eksik kalan sonuçlara e, ulaşmamız ve bunları hayata geçirmemiz kolaylaşmıştır. Bizim sunum boyunca bahsettiğimiz tüm bu avantajların yanında e, nanokompozitin en büyük, nanokompozitlerin en büyük eksiklerinden biri ise biyobozunurluklarının düşük olmasıdır. Bu problemle çözüm önerisi olarak ise biyobazlı nanomateryaller öne sürülmektedir.
Şekilde nanomateryallerin tekstil dünyasına getirdiği faydaları çok açık bir şekilde görüyoruz. Nanotekstil, geleneksel tekstile bir rakip olarak değil, adeta bir destekleyici olarak karşımıza çıkıyor. Genel bir yanılgı olarak tekstil alanını sadece üzerimizdeki kıyafetlerden ibaret sanıyoruz. Fakat günlük hayatta karşımıza çıkan her kumaş, tıp olsun, mühendislik olsun, askeri olsun çok fazla sayıda disiplinde kullanılıyor. Gelişen dünya ve teknolojinin yanında tekstil alanında her daim gelişim ve değişime tabi olacak.
Bizim önerimiz ise bu gelişim süresinde ülkelerin günümüzde olan nanoteknoloji, günümüzde gelişmekte olan nanoteknoloji alanında yatırımda, yatırımlarda bulunması ve teknolojiye ayak uydurmaya çalışmasıdır. Yürütülecek araştırmalar için genç beyinlere global düzeyde eğitimler verilmeli, çalışma ortamları sunulmalı, gerekli bütçe ayrılmalıdır. Bilim dünyasının günlük yaşam ile kesiştiği kilit noktalardan biri olan nanoteknolojinin tekstil endüstrisinde kullanımı e, araştırmacılara yeni bir e, dünyanın kapısını aralamaktadır.
Ege Üniversitesi öğretim görevlileri Profesör Doktor Esen Özdoğan ve Aslı Demir'e, İstanbul Teknik Üniversitesi öğretim görevlisi Profesör Doktor Nuray Uçar'a, danışman öğretmenimiz Ömer Yavuz'a, Aydın Fen Lisesi İdaresi'ne ve bizi dinlediğiniz için size çok teşekkür ederiz.
Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Arkadaşlar çok teşekkürler. Sizleri de alkışlıyorum. Çok güzel bir e, çalışma olmuş. E, siz de yine farklı bir bakış açısıyla tekstil işin içine soktunuz. Şimdiye kadar inşaat dinledik, çevre, işte malzeme bilimi, elektronik derken tıp. E, tekstil içinde nano malzemeler tabii oldukça önemli. Sizler de biraz vurguladınız. E, ben birazcık daha açar mısınız diye e, kısa bir şey soracağım. Hani günlük kıyafetlerimizin yanı sıra özellikle teknolojik e, kıyafetlerde de işe yarayabilir dediniz. E, biraz daha açar mısınız? Nerelerde işe yarayabilir? Hangi alanlarda, hangi sektörlerde?
Örneğin teknolojide giyilebilir teknoloji diye bir şey biliyoruz artık. Giydiğimiz, üzerimize taktığımız saatten olsun, onların kumaşları bile gerçekten çok önemli. Saatlerin artık gözlükler üretilmeye başlandı veya e, nanoteknolojinin kumaş üzerinde çok fazla kullanıldığını biliyoruz. Tişörtlerimizde ya da bunun dışında de, da yine bahsettik, askeriyede e, bariyer kumaş özelliğinden bahsettik.
Hı
Buralarda çok fazla karşımıza çıkıyor. Gerçekten çok önemli e, nanoteknolojinin tekstildeki kullanımı.
hı. Hı hı.
Evet, Eren güzel bir şekilde açıkladı. Ben de biraz ekleme yapabilirim. Benim araştırırken en çok ilgimi çeken şey yaraların iyileşmesini hızlandıran kumaş üretimi sağlanabiliyormuş.
Hı
Yara bantlarında ve ameliyatlarda kullanabilecek biçimde. Bunu ekleyebilirim.
hı. Yani günlük kıyafetlerin yanı sıra işte yine tıp alanında kullanılan kıyafetlerden savunma sanayine kadar birçok yerde kullanılabiliyor. Ben dinleyicilerimize yine e, sorayım. Sorusu olan var mı Ayşegül ve Eren'e?
Öğrencilerimizden, öğretmenlerimizden. Peki, sizlere teşekkür ediyoruz bu güzel sunum için bir kez daha. Ee, bir sonraki sunumla devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi Mersin'den öğrencilerimiz bizlere